Enflasyon mal ve hizmetlerin fiyatlarındaki artış için kullanılan bir terimdir. Fiyatlarda gözlenen sürekli artışla normalde bir liraya alabildiğiniz malların miktarı azalış gösterir ve Türk lirasının değeri düşmüş olur. Peki enflasyona ve bunun sonucunda paranın değerinin düşmesine sebep olan şey nedir? Enflasyonun altında yatan esas sebep ülkede bulunan paranın artış göstermesi ve diyelim ki önceden A kadar mal için bir lira varken şimdi A kadar mal için iki lira olmasıdır. Bu durumda talep arzı aşacaktır ve üreticiler sizden aynı mal ve kaynaklar için daha fazla fiyat talep edeceklerdir. Ayrıca eğer üretimde kullanılan ürünlerin fiyatı artış gösterirse bu da üretilen malların fiyatlarına yansıyacaktır. Son olarak eğer ithal ürünlerin fiyatları artış gösterirse bu da yurt içinde fiyatlara yansıyabilir ve fiyatların yükselmesine sebep olur.